Herkese selamlar dostlarım, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Ben Ebubekir, bu videomda sizlere en iyi oynayabileceğiniz simülasyon oyunlarından bahsedeceğim. Bu videomda sizlere dostlarım e, bu göstereceğim oyunlar e, hemen hemen yani hepinizin bildiği oyunlar. E, yaklaşık beş tane göstereceğim. E, İnşallah siz de sebep yani videomdan yararlanıp e, oyunları indirebilirsiniz. Konuyu uzatmadan videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi ilk oyunumuz olarak E T S iki Simulator. Bunu herkes biliyor zaten. Bu E T S iki Simulator oyunumuz arkadaşlar. Ee, şimdi genellikle e, siz ülkeler arasında yük götürüp yük getiriyorsunuz arkadaşlar. Şimdi mesela e, bu E T S iki oyunumuzun grafik konusu olsun. E, ondan sonra ülkeler arasında bir de hatta buna e, bir nokta kırk birde hatta bir kırkta da vardı böyle zannedersem. Marmara bölgesi eklendi arkadaşlar. Türkiye'nin Marmara bölgesi ilerleyen zamanlarda Ee, diğer ülkelerde yani diğer şehirlerimizde gelecektir zannedersem. Ee, E T S iki Simulator oyunumuzu mesela oynayabilirsiniz arkadaşlar. Grafik konusunda dediğim gibi ve şehirler arasında yük götürüp getiriyorsunuz. Bu konuda E T S iki oynamanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Şimdi ikinci oyunumuz olarak arkadaşlar American Truck Simulator. Şimdi bu American Truck Simulator oyunumuzu dostlarım. Şimdi e, American Truck Simulator aslında e, aynı E T S ikiye benziyor. Hatta aynısı diyebilirim ama bunda bu Avrupa dışı yani Amerika'da oynanan bir oyun. Ee, Amerika haritaları yüklü bu şekilde oynanıyor ama gerçekten oynaması çok kolay. Yani E T S gibi olduğu için çok kolay ve çok basit. Sadece değiş-, değişiklik olan şey e, Avrupa'da değil sadece Amerika'da oynanıyor. Tek değişiklik bu. Bunda da grafik konusu olsun, yapım konusu olsun çok güzel ve çok iyi yapılmış. E, bunu da oynamanızı tercih ederim. Hatta bunda da yük götürüp yük getiriyorsunuz. Sadece değişen şey dediğim gibi sadece ülke yani Avrupa'da değil de Amerika'da oynanıyor. Bunu da söylemiş bulunayım. Evet, üçüncü simülasyon oyunumuz arkadaşlar Train Sim World yani tren oyunu arkadaşlar. Bu oyunu da oynamanızı tavsiye ederim. Çünkü bu da yani simülasyon oyunları bildiğiniz üzere e, yani kendiniz e, sürüyorsunuz sürüş olarak. Mesela e, bu Tren Simulator yani Train Simulator oyununda mesela e, siz e, burada hem tren sürüyorsunuz hem tren içini yönetebiliyorsunuz. E, trenin yani nasıl söyleyeyim, E T S ikide mesela yürüyemiyorsunuz ama bunda trenden inip trenden e, binebiliyorsunuz. Tren ışıklarıyla, tren iç dizaynıyla kendinizde e, uğraşabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunu da söylemiş olayım. Zaten görüntülü bir şekilde görüyorsunuz siz de arkadaşlar. E, sıradaki oyunumuz dördüncü oyunumuz. Bu da arkadaşlar Microsoft Flight Simulator. Şu an ismini de görüyorsunuz. Microsoft Flight Simulator. Bu da uçak oyunu arkadaşlar. E, uçak simülasyonu uçak sevenlere çok güzel bir oyun. E, şimdi her bölüme göre ayrılmış zaten. Bir tır, e, ya iki anlattığım iki videoda şey, e, konuda da e, tır oyunu, üçüncüsü tren oyunu e, ve dördüncüsü de Microsoft Flight yani uçak oyunumuz. Bu uçak oyununda arkadaşlar e, yani siz kendinizi uçak alanında yani şehirler arasında yine gidip gelme hakkına sahipsiniz.
Yani rotalar çizebiliyorsunuz. Bunu kendinize göre ayarlayabiliyorsunuz. Çok güzel ve çok zevkli bir oyun. Bunu da söyleyeyim size arkadaşlar. Ee, sisteminiz grafikleri destekliyorsa bu oyunları da indirebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi dostlarım, e, bu oyunun e, grafikleri olsun, e, işte yolcu olsun, işte neyse buna göre kendinizde e, bir, bir şeyler oluşturuyorsunuz, şirket olsun. Buna göre e, uçuş performanslarınızı da değerlendirebilirsiniz. Kendiniz bu oyunda oynayabilirsiniz. Tavsiye ederim ve çok zevkli de bir oyun. Şimdi dostlarım bu e, oyundan sonra geçeceğimiz oyun beşinci oyunumuz Farming Simulator on dokuz. Bunu da biliyorsunuzdur çünkü bu Farming Simulator önceden de oynadığımız oyundu. Çok güzel bir oyun. E, hatta geliştirilmiş versiyonu bu. Hem e, çiftçi e, işleriyle uğraşan, çiftçilik işlerini seven kişilere e, güzel bir oyun. Onu söyleyeyim. E, oynamak isterseniz e, harbi gerçekten güzel bir oyun. Onu söyleyeyim. Gelişmiş e, grafikler, e, tarım olsun, e, tırlar olsun, işte e, ondan sonra traktörler olsun. E, hatta buna e, şey traktörlerin yanındayken de e, hani ot boşalt, boşaltma tırlar oluyor ya yüklü. İşte onlar da eklenmiş. Hatta geliştirilmiş haliyle e, Farming Simulator on altıda oynadığımda onlar da vardı. Bu da daha geliştirilmiş hali. Bunu da oynamanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Çok zevkli bir oyun. Ee, arkadaşlar benim anlatacaklarım bu kadar. Umarım videom işinize yaramıştır. Videom işinize yaradıysa kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, bildirimleri açmayı unutmayın. Yapamadığınız bir şey olursa yorumlar kısmına belirtebilir ya da açıklama kısmından Discord ve Instagram adresime ulaşabilirsiniz. Ee, yani oynayabileceğiniz oyunların en basit yönleri de bunlar. Ee, inşallah sevmişsinizdir bu videoyu. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.